TEM otoyolu Gümüşova rampaları mevkiinde meydana gelen kazada İstanbul istikametine gitmekte olan Ali Arslan idaresindeki 34 DHN 239 plakalı otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucunda aynı istikamette gitmekte olan Ahmet Korkmaz idaresindeki 67 LP 725 plakalı tırın altına girdi.
He teyze.
Otomobil sürücüsü Ali Arslan araç içerisinde sıkışarak hayatını kaybederken otomobilin arka koltuğunda bulunan Selvinaz Öztürk yaralandı. Yaralı kadın 112 acil sağlık ekiplerinin yaptığı ilk müdahalenin ardından Hendek Devlet Hastanesi acil servisine kaldırılarak tedavi altına alındı. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı. Diğer yandan tır sürücüsü Ahmet Korkmaz kaza sırasında yaşadıklarını şöyle anlattı.
Kaza nasıl oldu?
Abi normal çıkıyordum rampa yukarı işte. Arkadan bir kütürdü geldi. Arkadaş da vardı yanımda. Şanzıman kırıldı zannettik arabada. Yani kenara aldım arabayı. Geri salayım şuraya gene dedim. Bu araba yürümüyor. İndim baktım altında taksi var. Yani biz nasıl oldu fark etmedik. Yani çok süratliydi herhalde. Araba şöyle bir şey yaptı. Dedim şanzıman kırıldı arabaya dedim. Hatta bu dedim şanzıman kırıldı herhalde. Şanzımanda bir arıza vardı. İndik baktık altında taksi var. Yani biz şeyin farkında değiliz yani.